Akademi Otomotiv'den herkese iyi günler. Bugün Astra J aracımızda lastik basınç izleme sistemi arızası kontrolü ve tespiti hakkında bilgi vereceğim. Aracımızın ekranında lastik basınç izleme sistemi arızası vermekte ve lastik basınçları değer göstermemektedir. Manuel olarak buradan lastik basınç kontrol mekanizmasını aktif ediyoruz. Daha sonra orijinal cihazımızla lastik basınç sensörlerine frekans göndererek arızalı sensör kontrolünü yapıyoruz. Aracımız sinyal lambasını yakarak hangi tekerden başlamamız gerektiği bilgisini bize veriyor. Buradan devam ediyoruz. Sensörü okudu. Sağ arka tekerden devam ediyoruz. Sensörü okudu ve sol arka tekerden cihazımızı tutuyoruz. Sol arka teker lastik basınç sensörü cihazın frekansını almadı. Sensörün arızalı olduğu tespitini yaptı cihaz. Lastik basınç sensörümüzün değişmesi gerekiyor.